Selam, ben Damla, Damla Çeliktaban. Uzun yıllar boyunca türlü medya mecralarında yazarlık yaptım. Kendimi bildim bileli hikayeler anlatıyorum. Sadece bunun yolu ilk başlarda yazmaktı. Burada sizlere benim için çok büyük kapılar açmış, hayatı anlamamda çok yardımcı olmuş masalları anlatacağım. Masalları paylaşmak için buradayım. bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul'da doğdum. İstanbul'da büyüdüm. Erken denebilecek bir yaşta çocuklukla genç kızlık arasında bir yerde annemi kaybettim. Ve hayatımda bana yol gösterecek kadınlarım yoklardı. Babam ve kardeşimle birlikte büyüdüm. Ve bir yerden, nereden öğreneceğim? Peki ben nasıl öğreneceğim? Bir yerlerden öğrenmeliyim bu dünyada. Bir kadın olarak nasıl var olunur diye ararken o zamanlar içe dönük İstanbul'da apartmanda yaşayan bir çocuğun yapabileceği en kolay yolu seçtim ve kitaplardan öğrenmeye kalkıştım. Bu sayede edebi annelerim oldular benim. Lise yıllarıydı. Tezer Özlü ile tanıştım. Tezer Özlü benimle aynı okula gidiyordu. İsyankardı, aşıktı, acı çekiyordu. Tam bana yol gösterecek anneydi. Onun peşinde senelerce dolaştım. Aynı yeşil kapıdan girerken isyan ederek, toplumun ve ailenin ve türlü rollerin dayattığı her ne varsa hepsine nanik çekerek gezmek Tezer Özlü'den bana kalan şeydi. Sonra vakit geçti, üniversite çağına geldim. Baktım sadece kavga ederek olmuyor dünyada. Sadece aşk acısından öte bir şeyler var. İstanbul Üniversitesi'nde okuyordum. Sevgi Soysal'la tanıştım. Sevgi Soysal hem aşk konusunda cüretkar hem de toplumsal hassasiyeti olan bir kadındı. Başına her ne gelirse gelsin belli bir idealin peşinden koşuyor ve ne yapıyorsa çok sevdiği insanlık için yapıyordu. Üniversite yıllarımda Sevgi Soysal bana yol gösterdi. Anne oldum. Oğlum Uzay doğdu ve orada gerçekten neye uğradığımı şaşırdım. Şimdiye kadar bildiğim bütün dünya, bütün sistemler, varoluşuma dair tüm ezberlerim Uzay'la birlikte yok oldu. Şimdi ben kimim? Ne yapacağım? Annesiz bir kadın anne olmayı nasıl becerecek diye kendimi sağdan sola vururken bir şahane kadınlar çemberinin içinde buldum kendimi. Dulalardı bunlar. İçsel doğum dulaları. Biz kadının hayatının en önemli eşiklerinden biri olan doğumda ona nasıl eşlik edebileceğimiz üzerine çalışırken bir yandan da o zamana kadar duymadığımız şeyleri öğreniyorduk. Mesela Thich Nhat Hanh'ın Farkındalığın Mucizesi kitabıydı karşıma çıkan ya da Kurtlarla Koşan Kadınlar. Hayatıma yön verecek olan bu kitabı tam olarak o zamanda kendi doğumumu ve dünyadaki doğumları iyileştirmeye karar verdiğim yerde Julia'dan öğrendim. Velhasıl otuzlu yaşlarımdaki edebi annem Clarissa oldu. Clarissa'nın kitabında peri masalları vasıtasıyla yumuşakça, sezdirmeden, didaktik bir şekilde değil ama içimize sızarak öğrettiği dersler hayatım için, benim için büyük kapılar açtılar. Özüne sahip çık diyordu. Sadakatin kime diye soruyordu. Önce kendine annelik etmezsen kimseye edemezsin. Kendini sevmeyi öğrenmezsen başkalarını sevemezsin diyordu Clarissa. Ve bunlar benim için devrim niteliğinde düşüncelerdi ve bu kadın hala hayatta. Diğer edebi annelerimin aksine Clarissa onu bulduğumda hala yaşıyordu. Madem yaşıyor, ben de onu bulayım o zaman diye peşine düştüm. Kolay bir şey değil. Çünkü sadece canlı eğitimler veriyor. Senede üç tane eğitim açıyor ve yüzlerce kişi başvuruyordu. Bu şekilde beş sene bekledim. Beş senenin sonunda, en sonunda o bekleme listeleri bitti ve sıra bana geldi. Mail geldi. Dendi ki evet evet gelebilirsin Damla, Clarissa seni bekliyor. Öyle denmedi tabii. Ben böyle hissettim. Ve ödüm patlayarak, korkarak, ne yapacağımı hiç bilmeyerek kendimi Colorado'ya giden bir seyahat ayarlarken buldum. Burada kendime rol model aldığım kişi Bilbo Baggins'ti. Bilbo Baggins kapısı onlarca cüce tarafından çalındığı sırada hep evinde oturmak ister. Bir sonraki çay saatini kaçırmak asla istemez. Ve bir sonraki çay saatinden sonra yiyeceği kekleri, çayları, kahveleri hesap eder. Macerayı hiç sevmez ama yine de o yola düşer. Ve o yola düşmeseydi eğer, dağa gitmeseydi, ejderhayı hiç görmeseydi biz o şahane hikayeyi hiç okumamış olacaktık. Bilbo Baggins'i kendime örnek alarak ben kalkıp Clarissa'ya gittim. Ve orada geçirdiğim günler boyunca e, birkaç şey buldum. Ne bulduğumun da henüz farkında değildim. Sadece içimde çok derin bir titreşim olduğunun farkında. Bana bir şey oluyor, bana bir şey oluyor hissiyle döndüm geri. E, dönüş yolu boyunca ağladım. Hüngür hüngür ağladım. Günler boyunca ağladım. Evet, ben yine bir anne bulmuştum kendime ve bu sefer ondan ayrılmak zorunda kalmak çok zordu. Döndüm, ağladım, hasta oldum, jet lag oldum. Bütün yapım kökünden sarsıldı. Ve hayatımın dışsal koşullarında da o sırada bu sarsılışa destek olacak şeyler vardı. Senelerdir yazdığım gazete artık basılı kağıt olarak yayınlanmayacaktı. Bu benim on beş senelik haftada üç yazı yazma pratiğimin sonu demekti. Peki yazı yazmayan Damla ne yapar? Hayat sundu benim önüme bunu.
Clarissa'dan döndükten ve on gün hasta yattıktan sonra gidip geldiğimi bilen sevgili kadınlarım, ee, anlatsana dediler. Ne yapıyordu? Ne anlattı size? Nasıl bir kadındı? Nasıl bir ortamdı? Gelenler kimlerdi? Ne öğrendin? Sana ne oldu? Ve ben başladım anlatmaya. Şöyle oldu, böyle oldu, öyle oldu, şöyle bir kadındı, böyle bir kadındı. Hayret ettim, hayran oldum, ilham aldım diye anlatmaya başladıkça arkadaşlarım, arkadaşlarımın arkadaşları ve onların arkadaşları, bir baktım ben onlarca kadın salonumda toplanmış, ben hepsine Clarissa nasıldı, o masallarda aslında ne demek istiyor onları anlatıyorum. Yani ben bu işi bilerek yapmadım, içine düştüm ve şimdi bütün bu yaşantıdan topu topu iki buçuk sene sonra e, masalları anlattığım kadınların sayısı binleri geçmiştir. Masal bir kapı oldu bana. Varoluşun lisanını kendimce ifade edebileceğim bir yol sundu. Ve aynı zamanda anlayabileceğim, anlatmak dinlemeyi öğretti. Ben hikayeleri anlattıkça benimle hikayeleri paylaşan kadınlar kendi hikayelerini bana anlattılar. Ve oradan çok büyük bir hazine doğdu. İnsanlığın ortak hazinesi. İşte elimden geldiğince biraz kısaltılmış, küçültülmüş halleriyle burada çok sevgili bir ailesiyle, ruhsal akrabalarım dediğim bu güzel insanlarla bir arada olduğum bu platformda paylaşımıma devam etmek istiyorum. Bunun için buradayım. Sevgiler.